Selamlar, ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Brittany Zamora'dan bahsedeceğim. Brittany Zamora ve eşi Daniel harika bir çift gibi görünüyorlardı. Uzun süredir bir ilişkileri vardı ve Daniel Brittany'ye gerçekten sırılsıklam aşıktı. İkili flört zamanlarında sık sık buluştular. Daniel sürekli Brittany'ye hediyeler alıyordu. Onu şımartmak için elinden geleni yapıyordu. Ve sürekli olarak hem yüz yüzeyken hem de sosyal medyada onu ne kadar sevdiğini dile getiriyordu. Brittany Daniel için gerçekten çok özeldi ve artık onunla hayatını birleştirmeye karar verdi. Yapacağı evlilik teklifinin de Brittany için çok özel olmasını istiyordu. Asla unutamayacağı bir şey olmasını istiyordu. Bu yüzden iki bin on beşte bir gün paraşütle atlama ayarladı ve tam paraşütle atladıkları sırada Brittany'ye evlenme teklifi etti. Ve genç kadın da bu teklifi kabul etti. İlk başta evliliklerinde de her şey harika gidiyor gibiydi. Daniel sonunda o hayalini kurduğu hayata kavuşmuştu. Sevdiği kadınla beraber yaşıyordu. Her şey çok iyi gibiydi. Ama aradan birazcık zaman geçtikçe Daniel yavaş yavaş eşinin değişmeye başladığını fark etti. Eskiden sıcakkanlı, sevecen birisi olan Brittany artık böyle çok soğuk birine, çok mesafeli birine dönüşmüştü ve bu Daniel için çok zordu. Çünkü gerçekten Brittany'ye çok aşıktı. Onu geri kazanabilmek için, ilişkilerini eskisi gibi güzel bir hale getirebilmek için elinden geleni yaptı. Ama ne yaparsa yapsın faydası olmuyordu. Daniel'a göre sadece ilişkileri yıpranıyordu ve bunun üstesinden gelebilirlerdi. Ama aslında gerçekte yaşananlar Daniel'ın düşündüklerinden çok daha farklıydı. Bir akşam evlerine bir telefon geldi. Telefonu açan kişi Brittany'ydi. Arkadan sinirli bir şekilde böyle bağıran bir adamın sesi geliyordu. Ve bir noktada adam Brittany'ye telefonu kocana ver, artık neler olduğunu onun da öğrenmesi gerekiyor demişti. Normalde böyle bir telefon geldiğinde tehdit edilecek bir şey varsa sizle ilgili muhtemelen telefonu vermek istemezsiniz. Yani karşıdakinin gerçekten bir kozu varsa telefonu eşinize vermek istemezsiniz. Ama Brittany direkt telefonu Daniel'a uzattı ve adamla, telefondaki sinirli adamla konuşmasına izin verdi. Telefondaki adam Daniel'a Brittany'nin on üç yaşındaki bir öğrencisiyle ilişkisi olduğunu söyledi. Yani bu tabii ki kaldırılabilecek bir şey değildi ama Brittany'nin bu telefonu Daniel'a vermesinin altında bir güven vardı. Çünkü daha öncesinde Daniel'a olayları böyle kendisini haklı çıkarabilecek şekilde anlatmıştı. Yani birilerinin kendisine tuzak kurmaya çalıştığını, bir yanlış anlaşılma olduğunu, bunun ileride karşılarına çıkabileceğinin sinyallerini daha öncesinden Daniel'a vermişti. Bu yüzden Daniel telefondaki adamın kesinlikle yalan söylediğine ikna oldu ve eşi Brittany'ye güvenmeye devam etti. Bu bahsedilen on üç yaşındaki Adam ise son zamanlarda böyle ailesinin dikkatini çekecek derecede farklılıklar göstermeye başladı. Normalde aile ilişkileri iyi bir çocuktu ama son dönemlerde böyle ailesiyle iletişimini kesme derecesindeydi. Bunun altında herhangi bir kavga vesaire yoktu ama artık onlara zaman ayırmıyordu. Mesela yemeğe indiğinde kahvaltı sırasında vesaire ailesiyle konuşmuyordu. Ki normalde ailesine gününün nasıl geçtiğini, okulda neler yaptığını anlatan bir çocuktu. Geceleri yatarken kapısını kapatmazdı, kapısını kapatmaya başlamıştı. Yani sürekli sanki bir şeyleri saklıyormuş, bir şeyleri ailesinden kaçırmaya çalışıyormuş gibi bir izlenim bırakmıştı. Adam'ın babası ve annesi ayrıydı ve Adam'ın babası başka birisiyle evlenmişti. Yani bir üvey annesi vardı ve üvey annesiyle babasının yanında yaşıyordu. Üvey annesi çok bilinçli bir kadındı ve iyiden iyiye bu davranışlardan şüphelenmeye başladı. Bir şekilde Adam'ın telefonunu ele geçirdi ve çocuğun telefonuna böyle onu uzaktan izleyebileceği, kimlerle konuştuğunu, görüştüğünü anlayabileceği bir casus uygulaması tarzında uygulama yükledi. Bu uygulamanın özelliklerinden bir tanesi herhangi bir kelimeyi filtreleyebiliyordunuz ya da birden fazla kelimeyi. O kelime her geçtiğinde karşı tarafa bildirim gidiyordu. Yani Adam'ın üvey annesi bebeğim kelimesini seçmişti mesela. Bu bebeğim kelimesiyle ilgili herhangi bir mesaj aldığında Adam ya da bir mesaj gönderdiğinde otomatik olarak üvey annesinin telefonuna da bildirim gidiyordu. Bunu yapmasının sebebi üvey annesinin aslında Adam'ın bir kız arkadaşı olduğunu düşünmesiydi ve bu kız arkadaşının da kötü birisi olabileceğinden şüpheleniyordu. Çünkü hani çocuk artık ailesinden uzaklaşmaya başlamıştı ve şüphelerinin doğru olup olmadığını görmek istiyordu. Konuşma tarzından işte mesajlarına ulaşıp bir şekilde bu karşıdaki kız iyi mi kötü mü, Adam'a zarar verecek birisi mi onu anlamaya çalışıyordu ama beklediğinden çok daha korkunç bir şeyle karşılaştı. Evet, Adam birisiyle mesajlaşıyordu. Adam birisine bebeğim diye sesleniyordu. Onunla flörtleşiyordu. Hatta çok daha ileri giden konuşmaları vardı. Ama bu kesinlikle kendi yaşlarında bir kız değildi. Adam'ın üvey annesi kullanmış olduğu uygulama sayesinde Adam'ın kiminle mesajlaştığını da görebiliyordu. Profil fotoğrafı görünüyordu. Ve bu profil fotoğrafını yaklaştırdığında Adam'ın öğretmeni Brittany Zamora olduğunu fark etti. Brittany ve Adam Instagram üzerinden mesajlaşıyorlardı. Kadın buradan bulmuştu mesajları ve hani belki de bir yanlışlık vardır diye düşünmek istedi en başta üvey annesi. Çünkü Brittany ile daha öncesinde sohbet etmişti, konuşmuştu. Böyle birisi olacağını düşünmüyordu. Ama işte Brittany ile sohbet etmişti. Yani daha öncesinden Instagram üzerinden üvey anne de Brittany ile iletişime geçmişti. Bu yüzden hesabın ismine ve profil resmine dikkatlice baktığında bunun gerçekten Brittany'nin hesabı olduğunu anladı ve bir yanlışlık olmadığını fark etti. Son dakikaya kadar söylediğine göre arkadaşlarının bir şekilde Adam'a oyun oynuyor olmasını umdu. Yani Bu evet kötü bir ihtimaldi ama mevcut durumlar çok daha iyi bir ihtimaldi. Bir öğretmenin öğrencisine bu şekilde yaklaşmasından çok daha iyi bir ihtimaldi. Aralarındaki mesajlaşmalar gerçekten çok çirkindi. Böyle sanki sadece flörtleşiyormuş gibi mesajlar değildi. Gayet yetişkin içerikli şeyler paylaşıyorlardı birbirleriyle. Yani konuşmaları bu şekildeydi. Dolayısıyla bir tarafta on üç yaşında birinin olduğunu düşünürsek aslında Adam bir istismara uğruyordu. Ve tabii ki üvey annesi bunu fark eder fark etmez hemen Adam'ın babasını aradı ve eve gelmesi gerektiğini, çok acil bir konu olduğunu söyledi. Babası geldikten sonra Adam'ın üvey annesi ve babası onunla yüzleştiler ve öğrendikleri şeyler arasında daha üzücü şeyler vardı. Adam'ın söylediğine göre öğretmeni ona özel fotoğraflarını da atıyordu. Ama belki daha da kötüsü fiziksel anlamda da bir birliktelikleri olmuştu. Hem de birden fazla kez. Bunları öğrendikten sonra Adam'ın ailesi neye uğradıklarını şaşırdılar gerçekten. Ama bir şekilde Brittany'yi suçüstü yakalamak istiyorlardı. Bu yüzden Adam'ın babası John oğlunun telefonunu alıp sanki oğluymuş gibi Brittany'ye bir mesaj attı. Mesajda da işte sana doyamıyorum, tekrar seninle beraber olmak istiyorum yazıyordu. Bunun karşılığında Brittany ise ben de seninle beraber olmak istiyorum. Her gün her saniye bunu yapmak istiyorum. Eğer imkanım olsaydı sırf seninle her dakikayı beraber geçirmek için işimi bile bırakırdım gibi şeyler yazmıştı. Baba John bu mesajı delil olarak aldı ve hemen gidip polise başvurdu. Birkaç saat sonra, yani John'un polis merkezine gitmesinden birkaç saat sonra Adam'ın telefonu bilinmeyen numaralar tarafından böyle defalarca kez aranmaya başladı. Başta görmezden geldiler. Bu sırada Adam ailesinin yanındaydı hala. John da onun yanındaydı ve bu aramaları açmamaya karar verdiler. Ama en sonunda o kadar ısrarlı çalıyordu ki dayanamayıp açtılar ve arayan kişi Brittany'ydi. Brittany, John'un polise başvurduğunu biliyordu ve bunu ona söyleyen kişi Adam'dı. Brittany olayı düzeltebileceğini umarak, yani yaptığı şeyle ilgili sanki insanların tek endişesi buymuşçasına John'a telefonda dedi ki merak etme, hamile değilim. Aynı zamanda özel yollarla bulaşan bir hastalığım da yok. Yani sanki bu ikisinin olmaması her şeyi çözecekti ve yaptığı şeyi hafifletecekti. Ama bunu söylerken fark etmediği şey aslında fiziksel anlamda gerçekten Adam'la birlikte olduğunu kabul ediyordu. Yani belki bunu söylemeseydi John'un kafasında hani bir soru işareti kalabilirdi. Acaba gerçekten beraber oldular mı? Adam doğru mu söylüyor diye. Ama bu cümleyle beraber bizzat Brittany her şeyi doğrulamış oldu. Bir süre sonra John Daniel'la da konuştu. En başında bahsettiğim gibi Brittany'ye eşiyle görüşmek istediğini söyledi ve bu sayede Daniel'la da konuştu. Ama bu konuşma John'un sinirlerini daha çok bozmaktan başka hiçbir şeye yaramadı. Çünkü John'un söylediğine göre Daniel sanki böyle bir piyonmuşçasına sürekli olarak Brittany'yi savunuyordu. İşte onun ne kadar iyi bir insan olduğundan bahsediyordu.
Asla böyle bir şey yapmayacağından bahsediyordu. Ve bu konuşmadan John'un anladığına göre Daniel Brittany tarafından aşırı derecede manipüle ediliyordu. Yani gerçekten hiçbir şeyden haberi yoktu ve gerçekten Brittany'ye inanıyor gibi görünüyordu. Dava sürecine devam edecek olursak John'un ısrarları sayesinde Brittany'nin davası gerçekten de polis tarafından ciddiye alındı. Ve dava sürecinde ilk olarak öğrenmek istedikleri şey yetkililerin her şey ne zaman nasıl başladı? Çok rahatsız edici bir uygulama vardı. Classcraft diye bir uygulama vardı. Bu uygulamanın amacı öğrencilerin öğretmenleriyle iletişim kurabilmesi, ödevleri konusunda yardım alabilmesiydi. Oradan öğrenciler öğretmenlerine mesaj gönderebiliyordu yani. Ve Brittany'nin çalıştığı, Adam'ın da eğitim gördüğü okul bu uygulamayı kullanıyordu. Ve maalesef ki bu uygulamadaki mesajlaşmalar herhangi bir şekilde yönetim tarafından da kontrol edilmiyordu. Normalde zaten düşünülen şey şuydu: bir öğrenci ve bir öğretmen zaten ödevler dışında ne için mesajlaşsın ki? Çünkü normal olan buydu. Ama herkesin beklediğinden çok farklı şekilde ilerledi durum. Bir gün Brittany okuldayken ertesi gün evde olacağını, dersi olmadığını, bu yüzden de muhtemelen çok sıkılacağını, öğrencilerinin kendisine Classcraft'tan mesaj gönderebileceğini söyledi. Yani ayrılmadan önce bunu belirtti. Ve işte ertesi gün olduğunda Brittany okulda değilken Adam da ona merhaba diye bir mesaj attı. Her şey bu şekilde başladı. Adam sadece bir merhaba yazmıştı. Evet, ama buna karşılık Brittany sürekli konuşmayı kızdırmak istiyor gibiydi. İşte sana göz kırpan yüz emojisi göndermemde bir sorun var mı? Öpücük atan emoji göndermemde bir sorun var mı? Gibi sürekli böyle daha garip bir yere çekmeye çalışıyordu konuşmayı. Hatta bir noktada Brittany evde çok sıkıldım, bence bize gelmesin gibi bir mesaj da gönderdi Adam'a ve Adam da tamam şimdi yoldayım yazdı. Aslında Adam bunu şaka yollu bir şey sanmıştı. Yani tamamen dalga geçerek bir cevap vermişti. Yolda falan değildi. Ama işler gittikçe ciddileşiyordu aslında. Classcraft'ta çok da uzun süre konuşmaya devam etmediler. Kısa süre sonra birbirlerini Instagram'dan eklediler ve buradan sohbet etmeye başladılar. Burada konuşurlarken Brittany Adam'a sürekli seninle bir şeyler yapmak istiyorum, seninle baş başa kalmak istiyorum gibi şeyler yazıyordu. Bir noktada Adam'a onu çok sevdiğini, ona aşık olduğunu da söyledi hatta ve Adam da on üç yaşında bir çocuktu. O da gerçekten işte Brittany'ye aşık olduğunu düşündü ve onun istediği her şey artık Adam için tamamdı. Her şeyi yapmaya hazırdı. Ama Brittany aslında bunu sadece Adam'a da yapmıyordu tahmin edebileceğiniz gibi. Başka öğrencilere de benzer şekilde yaklaşmaya çalışmıştı ve hatta bazı öğrenciler gidip müdüre bununla ilgili şikayette de bulunmuştu. Okul müdürü başta bunları ciddiye almadı. Çocukların kendi aralarında uydurduğu bir şey olduğunu düşündü. Ama yavaş yavaş şikayet boyutu artmaya başladıkça Brittany'yi ofisine çağırıp onunla görüşmeye karar verdi. Bu görüşme sırasında ise Brittany kendisine iftira atıldığını, bu hayatta kendisi için en önemli iki şeyin işi ve kocası olduğunu, hem işine bu şekilde zarar vermeyeceğini hem de eşiyle Arasını böyle saçma sebeplerle bozmayacağını söyledi. Yani asla böyle şeyler yapmayacağını iddia ediyordu. Ve okul müdürü Tim buna inandı. Duyması gereken tek şey onun için buydu. Öğretmeni reddetmesi. Bunun sonrasında kendisine şikayete gelen çocuklarla konuştu ve onlara bir daha böyle saçma söylentiler yaymamaları için resmen tehditte bulundu. Ve konunun üstü kapatıldı. Bu olayın bu kadar kolay kapatılmasının da insanların gözünde bazı sebepleri var. Brittany başka bir okulda çok başarılı bir öğretmen olarak ismini duyurmuş ve Tim onun bu başarısından etkilendiği için kendisi onun okula girişini sağlamış. Yani referansı aslında Tim'miş Brittany'nin. Bu yüzden onu kötü gösterecek herhangi bir şey Tim'i de kötü gösterebilir. Bundan korktuğu için olayları çok ciddiye almadığı düşünülüyor. Bir de yeni girdiği okulda da, yani Adam'ın okumuş olduğu okulda da Brittany böyle birkaç kere ayın öğretmeni ödülü, yılın öğretmeni ödülü gibi ödüller almış. Bu yüzden de hani bu kadar başarılı bir öğretmenin adının böyle bir skandala karışması okulun da itibarını, prestijini düşürür diye düşünüyorlar. Çünkü en çok ödül alan öğretmen o. Ama günün sonunda sebebi her ne olursa olsun bu insanlar kendilerine on bir, on iki, on üç yaşındaki çocuklardan böyle şikayetler gelmiş olmasına rağmen görmezden geldiler. Ve belki de Adam'ın ailesi, Adam'ın hatta üvey annesi bu kadar uyanıklık yapmasa, bu kadar bilinçli olmasa durum çok daha ileriye gidecekti. Çok daha fazla öğrenci mağdur olacaktı. Ki şu anda bile durum aslında baktığınızda hiç iyi değil. Bir öğrencinin bile bunu yaşamış olması asla küçümsenecek bir şey değil. Polis ekipleri Adam'la böyle dikkatli bir şekilde konuşmaya çalıştılar sorgulama sıralarında ve işte ilk kez nasıl beraberlik yaşadıklarını, bu sırada Brittany'nin ne yaptığını, yani onu nasıl ikna ettiğini daha doğrusu öğrenmeye çalıştılar. Ve şöyle bir şey de öğrendiler. Bazen Brittany mesaj atıyordu Adam'a neredesin diye. Adam işte evindeyse evinden, bazen büyük annesine gittiyse büyük annesinin evinden onu alıyordu. Aracıyla gidip onu oradan alıyordu ve aracında beraberlik yaşıyorlardı. Yani canı ne zaman nerede isterse direkt çocuğa mesaj atıyordu ve onu kullanıyordu. Okuldayken de böyle açık açık bir şekilde aslında Brittany Adam'la uğraşıyordu. Yani ona kendince kur yapmaya çalışıyordu diyebiliriz. Bazen işte kalemini yere atıyordu, eğilip almaya çalışıyordu ve bu sırada Adam'a dokunuyordu. Bunu sınıfın ortasında yapıyordu aslında ama çaktırmadan yapmaya çalışıyordu. Yine de her ihtimale karşı bir gören olursa önceden susturabilmek için başka bir öğrenciyi de görevlendirmişti. Bu öğrenci de on bir yaşında Brady isimli bir çocuktu. Adam'la aynı sınıftaydı. Adam sınıf tekrarına kaldığı için yaşları birbirlerinden farklı. Adam'la aynı sınıftaydı ve Brady'ye hani bir dikkat et, eğer birisi böyle bir şey yaptığımı fark ederse önce gel bana söyle ki ben gidip onunla konuşabileyim demişti. Polisler bunu öğrendiklerinde Brady ile de görüştüler ve öğrendiler ki aslında büyük ihtimalle Brittany'nin bir sonraki kurbanı da Brady'ydi. Çünkü Brady'nin söylediğine göre Brittany bir gün kendisine gelip sünnetli olup olmadığını sormuştu. Brady bunun ne demek olduğunu anlamadı. Çünkü hani Türkiye'deki gibi yaygın bir şey değil bu. Bunu anlatabilmek için de Brittany ona Google'dan fotoğraflar açıp göstermişti. Bak böyle olması gerekiyor senin organın eğer sünnet olduysan, seninki böyle mi değil mi gibi şeyler sormuştu. Daha sonrasında işte üstsüz fotoğraflarını görmek isteyip istemediğini sormuştu. Ama Brady'nin iddiasına göre herhangi bir şekilde kendisine dokunmamıştı. Yani anlayacağınız durum gerçekten çok korkunçtu. Ama çok şükür ki Adam'ın üvey annesi sayesinde her şey ortaya çıktı. Bu sorgulardan sonra polis ekipleri gidip Brittany'yi tutukladılar. Eşini on bir ve on üç yaşında aslında iki çocukla aldatmaya çalışan, hem o çocukları mağdur eden hem eşini mağdur eden Brittany tutuklanma sırasında yüzüğümü çıkarmaya gerek var mı diye bir soru sordu polis memurlarına. Aşırı sadık bir eş olduğu için evlilik yüzüğünü çıkarmak istemiyordu. Daha sonrasında karakola götürüldüğünde de yine eşi Daniel'ı aramak istedi ama o an için buna izin verilmedi. Sorgunun ilerleyen süreçlerinde böyle her şeyi reddediyordu zaten Brittany ve ilerleyen süreçlerinde de artık evime gidebilecek miyim gibi bir soru sordu. Buna karşılık kendisine verilen cevapsa hayır, artık tutuklusunuzdu. Polisle olan ilk görüşmesi bitmeden önce böyle çıkışa yakın bir isteğiniz var mı? Hani nezarethanedeyken ek bir ihtiyaçları olup olmadığını soruyorlar ya. Bununla alakalı ek bir isteğiniz var mı diye sordular Brittany'ye. Brittany de hayır, ben şu anda sadece evime gitmek istiyorum ve kocamla beraber olmak istiyorum dedi. Tutuklanmasının ardından Brittany'nin telefonuna da incelemeler yapıldı ve Brittany'nin telefon incelemesiyle beraber başka detaylar da ortaya çıktı. Hatırlarsanız Brittany'nin eşi Daniel'la Adam'ın babası John telefonda konuşmuşlardı. Memurlar fark ettiler ki Brittany, Daniel ve John konuşurlarken Daniel'a mesaj atıyordu telefondan ve bu mesajlarda işte üzgün gibi davran, ses tonun üzgün olsun, lütfen onu sinirlendirebilecek herhangi bir şey söyleme, sadece özür dile gibi şeyler söylüyordu. Yani John'u kışkırtacak bir şey söylememesi için Daniel'a direktif veriyordu. Daniel açık bir şekilde Brittany'ye inanmıştı ama şöyle inanmıştı. Bu da yine daha sonrasında ortaya çıkan detaylardan. Brittany bir noktada kabul etmek zorunda kaldı. Bir ilişkisi olmuştu ama bunlar sadece mesajlar üzerindendi. Yani bu çocuklarda herhangi bir şekilde fiziksel hiçbir şey olmamıştı. Hiçbir şekilde aralarında bir görsel alışveriş de olmamıştı. Sadece mesajlar üzerinden birazcık ileriye gitmişlerdi ve bunun için de Brittany çok pişmandı. İnsanlar Daniel konusunda gerçekten çok kararsızlardı. Bir kısmı gerçekten zekasında bir gerilik olduğuna inanıyorlardı. Bir kısmı aşktan gözünün kör olduğuna inanıyordu. Bir kısmı da işte belki de her şeyden haberi vardı. Bu yaşananlar onun için sorun değildi ve sadece hani bilmiyormuş gibi davranıyor şu anda gibi şeyler düşünülüyordu. Polisler Daniel'la da görüştüler Bu görüşmeleri sırasında Daniel'a Brittany ile çocuğunuz var mı, ortak bir çocuğunuz var mı diye sordular ve Daniel hayır yok ama keşke olsaydı, en azından o hapisteyken onun bir parçası yanımda olurdu dedi. Ayrıca yine polislerle olan görüşmesinde sürekli Brittany'yi övüyordu. Onun ne kadar iyi bir insan olduğundan, ne kadar iyi bir öğretmen olduğundan bahsediyordu ve işini alabilmek için, işte mezun olabilmek ve iyi bir işe girmek için ne kadar çabaladığından bahsediyordu. Yani tamamen Brittany'yi savunmak üzerine bir konuşmaydı onunkisi. Brittany ise mahkemedeki ifadesinde mağdurun ailesinden sebep olduğum acı ve stres için özür dilemek isterim. Derinden utanıyorum ve gerçekten çok üzgünüm. Her zaman nazik, düşünceli ve sorumluluk sahibi biri olarak tanındım. Bundan önce saygı duyulan bir öğretmen ve iyi bir vatandaştım. Zorbalığa karşı programlar yürüttüm. Genç kızlara fitness ve beslenme hakkında eğitim verdim. Otistik çocuklar ve ihtiyaç sahibi aileler için para toplamaya yardımcı oldum dedi. Bu ifadeden anlayabileceğiniz gibi ne kadar iyi bir insan olduğunu mahkemeye kanıtlamaya çalışıyordu. Cezasının azalması için. Avukatı ise Brittany'nin babasının on üç yaşındayken onu terk ettiğini, bunun Brittany'nin işte ruhunda çok büyük bir hasar bıraktığını, bu yüzden bazı yanlış davranışlar sergilediğini, ayrıca Adam'ın çocuk olmadığını, on üç yaşında olduğu için bir genç olduğunu söyledi. Adam'ın aslında masum bir çocuk olmadığını, iki tane telefonu olduğunu, yanlış arkadaşlıkları olduğunu, okulda başarılı olmadığını, yani böyle yansıtıldığı gibi mağdur bir çocuk olmadığını iddia etmeye çalıştılar. Yani suçu Adam'a atmaya çalışıyorlardı. Brittany'yi savunmak için de şöyle bir örnek verdiler. Brittany'nin iddiasına göre bir gün işte bir öğrencisi kendisine gelmişti. Uygunsuz bir yerinde bir doğum lekesi vardı ve bunu Brittany'ye göstermeye çalışmıştı. Brittany de böyle bir ahlaksızlığı tabii ki kabul etmediği için hemen öğrencisini yanından kovmuştu. Böyle şeylere asla müsamaha gösteren birisi değildi. Yani onların iddiasına göre Adam Brittany'yi kötü gösteren bir çocuktu. Brittany'nin hiçbir suçu yoktu. Ama yani istedikleri kadar böyle iddialarda bulunsunlar. Sonuçta mesajlaşmalar gayet net bir şekilde görünüyordu. Bu yüzden Brittany'nin ne şekilde mesajlar attığı, o çocuğa neler söylediği her şey gün yüzündeydi. Ve mahkeme sonucunda Brittany tüm bu işlemiş olduğu suçlardan kaynaklı şartlı tahliye imkanı olmaksızın yirmi yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bence bu olayda en azından hani basit de olsa bir ceza alması gereken kişilerden bir tanesi okul müdürü Tim, ama okul müdürü herhangi bir şekilde bu olayda suçlanmadı. Adam'ın babası John ise mahkemede cinsiyeti ne olursa olsun her çocuk çocukluğunu yaşamayı ve güvende hissetmeyi hak ediyor.
Brittany gibi insanlar kılık değiştirmiş canavarlardır dedi. Evet, benim bugün bu davada anlatacağım her şey bu kadardı. Bu evet normal davalardan birazcık farklı ama bilinçlendirici olabileceğini düşündüğüm bir olaydı. Bu yüzden işlemek istedim. yirmi yedi yaşında bir kadının on üç yaşındaki bir çocuğu mağdur edip sonrasında da üste çıkmaya çalışması gerçekten çok korkunç ve Adam'ın babasının söylediği gibi herhangi bir şekilde cinsiyetin bunda bir farkı yok. Hepsi çocuk. on üç yaşında bir kız çocuğu bunu yaşadığında ne kadar mağdur ediliyorsa erkek çocuğu için de aynı şey geçerli. Ve buradaki örnek evet bir öğretmen de ki bu öğretmenleri kapsayacak bir şey değil. Ama yarın öbür gün ne bileyim bakkalda çalışan bir çırak olabilir. Tiyatroya gittiğinde gişe görevlisi olabilir. Başka bir komşunun büyük bir çocuğu olabilir. Maalesef ki dünya böyle bir yer. Paranoyak mı olalım? Hayır. Ama burada çok ince bir şey var. Fark ettiyseniz tüm bunları ailenin anlaması sadece Adam'ın davranışlarının değişmesiyle başladı. Bundan sonra üstüne düştüler olayların. Halbuki ben çok şaşırdım. Çünkü on üç yaştaki bir çocuk böyle şey diyebilirlerdi. Ergenlik çağına girdi. Muhtemelen o yüzden böyle davranışlar sergiliyor. Ama böyle düşünmeyip ardını arkasını araştırdıkları için Adam'ı bu korkunç durumun içerisinden çıkarabildiler ve mağdur olabilecek birçok çocuğun da önüne geçtiler. Bu yüzden bu tarz konularda gerçekten çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çocukların davranışlarına, hareketlerine, bu hareketlerindeki değişimlere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki kimlerle muhatap olduklarına da. Umarım hepimizin karşısına ve herkesin çocuğunun karşısına doğru düzgün insanlar çıkar. Böyleleriyle hiçbir zaman yolumuz kesişmesin. Evet, benim bugün anlatacağım her şey bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen like bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.